Yedi Hilal Sivas'tan Mehmet Akif Ersoy takımından cümleten tüm Yedi Hilal ekibine selamun aleyküm. Beşinci görevimiz olan anne baba hakkı temalı bir çalışma yap. Görevimizi bugün Çifte Minare'nin önünde e, Sivas merkezde gerçekleştireceğiz. E, Sivas halkıyla bir röportaj yapacağız. Kendilerine anne ve baba hakkında ne düşündüklerini, onların hakkı için ne düşündüklerini soracağız. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın.
Anne baba hakkı.
Evet.
Annemiz babamız bizim baş tacımızdır oğlum. Daha bir otuz sene kırk sene oldu. Babanın ananın değeri bulunur mu? Allah rahmet eylesin. Efendim ölenden sonra daha çok kıymetleri biliniyormuş, biliyor musun?
Ee, annemizle babamızın bize geçen çok hakkı vardır. Yani onların hakkı ödenmez. Önce tabii en şey, en belirgin şeyi cennetin annelerin ayağının altında olmasıdır.
Aa, mesela annem babam beni büyüttü.
Hı hı.
Ee, okula gönderdi, ihtiyaçlarımı giderdi. Ee, başka bu kadar.
Bu kadar.
Var ya, annenizi babanızı sırtında Kabe'ye kadar taşısanız bile hakkınızı ödeyemezsiniz diye. Gerçekten çok doğru bir söz.
Hani bir laf vardır mesela, fakir evlerinde anneler hep tok, babalar hep unutkan olur derler. Yani bu laf anlayana birçok şey anlatıyor.
Kameraya yedi Hilal Sivas'tan selamlar der misin?
Yedi ile Sivas'ta selamlar.
Teşekkür ederiz, tamam mı? Hadi.
Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmeyin, ana babaya iyi muamele edin buyurdu. İsra Suresi yirmi üçüncü ayet-i kerime.